Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri arasında olan Emanetin yepyeni müthiş karelerini sizlere sunmaya devam etmekteyim. Umarım hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Siz de dizi ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.